Herkese merhabalar.
Ben nereye bakıyorum ya?
Nesine Premier'in <laughs> yepyeni bölümüyle karşınızdayız.
Acayip bir yere bakıyorum şu an.
Nereye bakıyorsun Erman?
Ne bileyim öyle karşı. Bir, bir seni oradan seyrettim enteresan bir şekilde.
<laughs> Bir çıkışı göreyim dedim.
Ekrandan. Oysa ki karşımdasın.
Nasılsın?
Seni sormalı. Seni sormalı Sinemcim. Biz evimizden işimize, işimizden evimize bir garip kuluz. Ama hafta sonu şöyle bir baktığımda Manchester'ın otelleri, restoranları, stadyumları, sokakları vallahi billahi seni ağırladı.
<laughs> Derken vallahi Manchester e, hakikaten iyi bir hava değişikliği oldu. Şansımıza e, bir kere yağmur yoktu.
Hı hı.
Hava çok soğuk değildi. Hafta sonuna da denk geldiğimiz için inanılmaz hareketliymiş. Ben Manchester'a gitmiştim ama bir gün kalıp hemen Liverpool'a maç yayınına geçmiştim. Yani öyle gezebilecek bir vaktim olmamıştı. Bayıldım. Hareketli. Gençler sokakta.
Emre de aynı şeyleri söyledi. O da bu seyahatteydi.
Hiç durmuyor yani hafta sonu hayatı Manchester'da. Öte yandan Manchester City Everton mücadelesini izledik. Valla çok keyifliydi. Ee, ilk yarı maç güzel olmasa da yani böyle bir e, evet De Bruyne'ye kadar e, çok rölantide giden bir maçtı ama yani üçüncü viteste oynuyordu.
De Bruyne'ye kadar.
Üç buçukla kazandı diyeyim yani. <laughs> Hani onu görebiliyorsun ama işte oyuncuları yakın, yakından gördük.
Aynen.
E, güzel bir organizasyonda. Tabii City'nin e, zenginliğini diyeyim. <laughs> Yani iliklerimize kadar hissettiğimiz bir maç deneyimi yaşadık.
Evet, Emre Emre de aynı şeyleri söyledi.
Aynen yani. Başka bir şey diyemez kimse <laughs> o seyahate gelen. Ama tabii atmosfer yok yani. O biraz sevimsizdi. Sadece Everton taraftarını duyuyorsunuz. Çok az arada ha hu oluyor falan. O kısmını ben sevmiyorum. Hala tribünde sesleri duymayı işte çok seviyorum. O yok yani City'de. Onlar keyifli bir maç günü geçirip, yiyip, içip, oturup, sohbet edip, kazanıp, aynen yani yüzde doksan dokuz oranla <laughs> falan kazanıp, işte bazen bahis oynuyorlar falan.
Kazanıp <laughs> alışmışlar da kazan.
Öyle e, bir deneyim de. Vallahi.
Orada da Nesine'den oynuyorlarmış, duydum.
Tabii Nesine.
Tabii.
Dünya çapındayız.
Kesinlikle. Seni Hürga büyük bir marka. Gerçekten nerelere getirdi kanalı.
<laughs> Daha da enteresan işler olacak.
At peşinde koşuyor.
<laughs> Başlayalım mı programa?
Başlayalım.
Hadi başlayalım, gelsin bakalım.
Program başladı zaten ya. Senin Manchester şeyinle, e, tecrübelerinle.
Yani <laughs> tecrübelerimle diyorsun. Arsenal West Ham'ı altı sıfır yendi ve gövde gösterisi yaptı.
Ya kesinlikle toparlandılar.
Toparlandılar.
Yani geçen hafta Liverpool galibiyetiyle bunu söylemiştik zaten.
Evet, iyi oynamışlardı zaten orada da.
Yani e, uzun zaman sonra Arsenal'ın çok güçlü bir oyun oynadığını ve e, artık sezon sonuna kadar kazanırlar, kaybederler yarışı.
Hı hı. Hı hı.
Onu bilemeyiz ama biz bu yarışı e, sezon sonuna kadar veririz. O krizden çıktık, kendimize geldik e, mesajını veriyorlardı. Dediğim gibi ben hala e, Manchester City'yi bu yarışta e, biraz daha avantajlı görüyorum.
Öyle.
Yani De Bruyne döndükten sonra bir de De Bruyne de normal dönmedi. Yani insan
O da konu başlıklarımızda var. Onu alalım hatta öyle konuşalım oraya.
evet aynen e, bu maça tekrar dönüş yaparız ama yani beş aylık beş aylık ciddi bir sakatlıktan dönüyorsun.
Hı hı. Akıl almaz.
Bu yedi maçın da tamamı e, orada da yazıyor işte, yani doksan dakika değil.
Değil.
E, bir tanesine on beş yirmi dakika kala girdi. İşte sizin olduğunuz maça yarım saat civar altmışlarda girdi.
E, altmış üçlerde mi öyle bir şey de girmişti valla.
İşte yarım saat falan oynadı onda da.
Evet, aynen.
Buna rağmen altı asist, iki gol ve asistlerin hepsi maçı açan, hem de adrese teslim hem de yani üç sıfırlık maçı dört sıfır beş sıfır yapan gol ve asistler değil.
Adrese teslim yani. Ha, değil. Doğru.
Ee, kritik noktalarda işte Brentford maçında da öyleydi. Ee, kritik noktalarda işi çeviren goller, asistler. Newcastle maçı, yanlış tabii Newcastle maçı, Newcastle maçına girdi.
Evet, Newcastle maçı.
Ee, muhteşem işler çıkarttı. Ee, yani bu adam böyle oynarken Manchester City favori görmemek çok zor.
Çok zor. Çok zor.
Zaten Pep Guardiola'nın en iyi yaptığı iş takımın takvimini, e, bunu burada elli kere konuştuk. Tekrar tekrar söylemeyeyim ama yani Ocak sonu Şubat başı gibi yukarıya ivmeyi vurup e, sezonun sonunu getirmesi.
Tabii tabii her hafta bunu bir kere konuşuyoruz ama mecbur yani. Tabii.
O nedenle şimdi Arsenal'a tekrar geri dönecek olursak Arsenal'ın e, bu yarışı biz de verebiliriz. Biz de şu anda sizinle beraber aynı şekilde ivmeleniyoruz demesi açısından önemli bir galibiyet.
Çok zor.
Yani çok doğru bir tanım bence gövde gösterisi.
Hı hı.
Ya Arsenal'da aynen şu mesajı veriyor.
Ben de buradayım diyor yani.
Tamam, siz yine gaza basıyorsunuz ama e, biz de geçen seneki takım değiliz. Yani geçen sene çünkü Arsenal çok yukarıda gidip bu tarihlerde düşmeye başlamıştı.
Düşmeye başlamıştı evet.
Bu sene hiç yani ligin ilk yarısında iyi gitmelerine rağmen o kadar bir vites çıkmamışlardı. Şimdi yavaş yavaş geçen senenin başındaki hallerine çıkıyorlar. Bu Arsenal için bir avantaj.
Şampiyonlar Ligi'nde kazandı bu arada City.
Ee, evet yani Kopenhag karşısında
Ee, şey Kopenhag. Ama zaten o hani beklenen bir sonuçtu yani.
e tabii çok büyük, büyük fark var. Yani e, Kopenhag hatta yani çok daha erken teslim olabilirdi. Maç üç son anlarda üç bir oldu ama maç normalde dört bir beş bir bile bitebilecek bir maçtı.
Evet. Bite, bitebilirdi.
Çok pozisyon var. Haaland yine Acayip işler yaptı ve evet bu
Evet, bu işte enteresan olay. West Ham taraftarı skor dört sıfır olunca artık ilk yarıda stadı terk etmeye başladılar.
evet meşhur bir köprü var şurada.
Evet.
E, o köprüden yürüye yürüye evlerine gittiler.
Ki aslında bunu böyle İngiltere'de çok gördüğümüz bir şey değil yani.
Değil. Ben bir e, Manchester United Liverpool maçı anlatıyordum. E, Liverpool ilk yarıda ya dörtlemiş ya beşlemişti Manchester'ı.
Tabii hani derbi tadında geçen maç evet ama hani bu da öyle gibi gerçi derbi evet.
üç dört sene önce. Bu da onlar için bir derbi. Ee, yani tabii Arsenal için birincil bir derbi değil. Hani Tottenham onların en, en büyük derbisi Tottenham.
Yani evet doğru evet. West Ham'da tabii.
Ama yani Londra için de yerel bir rekabetleri var tabii ki her takımın.
Doğru doğru.
Ee, arka arkaya geldi goller. kırk, kırk iki, kırk beş.
Çok acı oldu evet. Çok acı oldu West Ham için.
Ee, o şokla beraber ya ben bunun ikinci yarısını niye seyredeceğim diyebilir. Çok ciddi taraftar çıktı.
Bayağı.
Yani ikinci yarı stadın yarıya yakını neredeyse. Hani belki biraz daha fazlası doluydu ama e, epey bir boşluk vardı.
Evet, dramatik bir sahne yani bu.
E, ama anlayabiliyorum taraftarı da. Yani böyle bir maçta ilk yarıdan dört yiyince e, ne seyredi.
Evet evet çok sinir bozucu olur ya. dört olmuş ya on mu olur falan gibi düşünüyorsun ya o zaman yani kontrol tamamen kaybolduğunda falan. Ee, epey sıkıntılı.
Arsenal'ı tebrik ediyorum. De Bruyne'yi de tebrik ediyorum.
İşin De Bruyne bölümüne e, ufacık bir şey ekleme yapayım.
Yap.
Ee, yani sahada izledim, izleyince o yakından yani şeyde de izlemiştik hani Şampiyonlar Ligi falan ama evet izleyemedik yeterince orada.
Sakatlandı ama işte erken sakatlandı orada. Bir devre izleyebildik aşağı yukarı.
Bir devre izledik değil mi?
Aynen.
Tabii. Yani bir de o bir, bir final, onun atmosferi şeyi, oyuncuların tutukluğu biraz daha farklı bir maçtı.
Hmm.
Yani başka bir şey ya. Ya başka bir şey yani.
Hmm.
Sürati ayrı, o görüşü, boştaki oyuncuyu buluşu. Mesela şeyde bir pas verdi e, sol kanada. Ben solda Manchester'lı oyuncu olduğunu görmedim yani. Hani fark etmemişim orada oyunu izlerken. Herif ya inanılmaz bir şey yani.
Çok çok başka boyutta bir oyuncu hakikaten.
Başka bir boyut. Devam edelim.
Aslanımız Premier Lig. <laughs>
Manchester United'da e, Premier Lig'de son üç maçını kazandı. Wolverhampton, West Ham ve Aston Villa maçları. E,
Højlund'u konuşmuştuk Sinem. Yine e, iyi işler çıkarmaya devam ediyor Højlund.
evet.
E, Scott McTominay bu sene birçok kritik son anlar kurtarıcılıklarını üstlendi bu takımın.
Hı hı.
E, bir kez daha e, o anlarda e, takıma hayat veren isimlerden biri oldu. Ben Manchester United'ın e, ya nasıl söyleyeyim? E, yani buradan hani böyle çok büyük umut dağıtacak ya da şey değilim ama yani Chelsea ile en büyük farkları, bunu geçen hafta da biraz söylemiştim.
Şey konuşmak istemiyorsun ama.
Ee, yani Chelsea'yi ben Tam anlayamıyorum. Bak şunu da demiştim. Yani çok Chelsea gider acayip bir galibiyet de alabilir önümüzdeki günlerde diye.
Evet.
O akşam e, kupada mı ne çok önemli bir galibiyet aldılar ettiler.
Hı hı.
E, yine yapacak bunu Chelsea. Ama ben Chelsea'yi tam e, kafamda hala oturtamıyorum. Yani bu takım ne oynuyor, ne yapıyor, ideal on biri ne olmalı gibi bazı şeyler ufak ufak netleşse de e, Manchester United öyle ya da böyle, hani oynadığı oyunu beğenirsiniz, beğenmezsiniz.
Oturtamıyorsun değil mi? Ne oynuyor, ne yapıyor?
Bence sezonun ilk yarısındaki çalkantıyı atlattı.
Atlatıyor değil mi biraz?
Atlattı. Yani işte Casemiro döndü, e, Højlund zaten kötü oynamıyordu ama gol atamıyordu.
Gol atamıyordu. Skor yapamıyordu.
E, gol, gol atmaya başladı.
Sorun oydu yani.
İşte e, mesela şey tamamen devre dışı kalmıştı. E, Harry Maguire.
Evet.
E, döndü takıma, hiç fena oynamıyor.
Doğru.
Yani inanılmaz kuş kondurmuyor belki ama e, görevini yapıyor. İşte Garnacho'su, Mainoo e, genç yeteneklerinden çok ciddi katkı veriyor. E, ilk dört yapabilirler mi? Zaten Liverpool, Arsenal, City e, ilk üçü kapatıyor gibi. Tottenham da çok iyi giderken e, dört çok kolay değil.
Evet.
Yani sanki Şampiyonlar Ligi'nin dışında kalabilirler.
Bir tık altında kalacaklar gibi değil mi? Bence de.
Ama
Buraya da anlatacaklarım var.
e, onu söyle, söylersin sen.
<laughs>
Şunu söyleyeyim ben sadece. Yani Manchester United'a bakınca ben şu anda e, o dalgalı denizde kaptanın e, gemiyi biraz daha sakin sulara götürebildiğini görüyorum. Dediğim gibi hani muhteşem mi her şey? Dört dörtlük mü değil. Zaten takımın net bir şekilde e, birkaç mevkide daha iyi oyuncuya ihtiyacı var. E, yukarıdakilerle yarışacaksa, Liverpool'larla, Arsenal'lerle, City'lerle, bu canavarlarla yarışacaksa.
Tabii. Tabii.
Ama e, bence şu anda stabiller.
Sürekli tartışılan o kaotik ortamdan sanki biraz çıkmışlar gibi.
Sen ne diyeceksin? Sen Blue tarafındaydın Manchester'ın.
E, Blue tarafındaydım ben ama şöyle bir şey oldu. E, sen de görmüşsündür zaten. E, biz A V M'de geziyoruz. Bir baktık karşıdan boylu poslu e, bir Yağız delikanlı geliyor.
Altay'ı gördüm.
Bir baktık Altay. E, ondan sonra bizi de çok güzel ağırladı sağ olsun ki spontane denk geldik yani.
Acayip bir şans. Aynen.
Evet evet yani biz aslında hani e, yakalasak arasak falan diyorduk ama maçı da vardı şeyde bilemiyorduk tam derken denk geldi yani resmen şansa.
Ya Manchester çok büyük bir şehir değil ama yine de Hı.
Ee, şunu söyleyeyim, inanılmaz geliştirmiş kendini. Erman, ben şaşırdım yani. Ee, burada psikolojisi artık çok bozulmuştu. Yani iş futbolun dışına çok çıkmıştı biliyorsun.
Tabii tabii.
Ee, ki Altay'ın yeteneklerini de biraz çabuk harcadık gibi hissediyorum o dönem.
Ama yani çok büyümüş, çok olgunlaşmış, düşünceleri çok oturmuş, ne istediğini biliyor, nerede olduğunu biliyor, hedefi hiç kırılmıyor. Yani e, United'da kaleyi şu an alamadığı için ama şans geleceğini mutlaka biliyor, ona göre hazırlanıyor. Oradaki sisteme alışmış, çok farklı diyor çünkü yani.
E tabii canım yani.
Bambaşka. Bizim antrenman sahamız farklı diyor mesela. Yani başka yerde oyuncular dışında kalecilerin ayrı bir sahası var diyor yani hazırlık için.
Kaleciler
Türkiye'de böyle değildi diyor. Yani bunlara alışmam bile zaman aldı. Ama çok çalışıyor. Ben yani düşünce şeklini, mantalitesini, e, olgunluğunu inanılmaz kıymetli buldum.
harika.
E, Montella ile her hafta konuştuğunu söyledi. O da bence değerli bir bilgiydi. Yani herkesle bu arada hoca konuşuyormuş. Yani bütün milli takım, milli takım adayı, oyuncular
Tabii Arda'yla falan da hatta Real Madrid tesislerine gitti. Arda'yla sohbet etti orada.
özellikle işte yabancı ülkelerdeki yerli oyuncularımızla, milli oyuncularımızla her hafta ilgileniyor, konuşuyor. Yani Avrupa Şampiyonası için de e, yani heyecanlanabiliriz bence. Öyle görünüyor.
İnşallah. Ee, ya Altay zaten çok iyi bir karakter. Çok iyi bir ç- insan olduğu, çok iyi bir çocuk olduğu e, röportajlarında yüzünden okunuyor.
Evet evet çok da büyümüş, gelişmiş yani.
Burada da konuşmuştuk bu Manchester transferinden önce. Yani United olur, Burnley olur, Almanya'da bir takım olur, Fransa'da ama Altay'ın e, bir e, şeye ihtiyacı vardı.
Hava değişikliğine değil mi?
Buradan buradan uzaklaşmaya. Çünkü e, yani çok hata yapmaya başlamıştı ve artık o hatalar kalecilik yeteneklerinden ziyade bu kalede olur.
Evet.
İşte Onana'da da şimdi benzer bir travmayı Onana'da yaşadı. Onana geçen sene Inter'i Şampiyonlar Ligi'ne çıkaran oyunculardan biri.
Tabii.
Gayet iyi bir kaleci. E, ama işte başladı mı ve o kendinize güven e, bunu e, Kepa çok yaşadı Chelsea'ye ilk gittiği dönem.
Ama korkunç bir sezon başlangıcı. Evet en başlarda.
Yani e, tabii e, Sarri, Sarri oyundan çıkmadı etmedi falan.
Hatta bayağı Ancelotti ile mi? Yok şey Sarri ile, Sarri ile birbirlerine girdiler falan.
Çok var böyle kaleci örneği.
<laughs> Var var doğru.
E, işte Loris Karius var. E, var da var yani çok
Liverpool'da neler yapmıştı, burada neler yaptı.
aynen çok çok fazla e, örnek var.
Doğru.
E, kaleci pozisyonu gereği güveni kaybettiği zaman e, biraz problem yaşayabilen bir oyuncu. Ben Altay adına çok sevinçliyim. E, tabii ki Andre Onana, Erik Ten Hag'ın tanıdığı bir kaleci. Yani Ajax'la beraber çalıştığı için e,
Evet. Hani şey falan diyor, Erik diye konuşuyor diyor. Mesela bana en başta çok garip gelmişti bu falan dedi yani.
hı hı. Ha,
Hani bizde hocayla öyle konuşulmaz diyor yani.
hı.
Ne haber Erik? Durup soralım Erik falan diyormuş. En başlarda çok şaşırdım ama tabii ki tanışıyorlar yani birlikte.
Aynen aynen. E, o yüzden United'da ilk etapta çok kolay değildi işi ki öyle oldu.
Ee, evet.
E, ama yani o kulüpte bulunmak, oraları solumak, oralarda e, çeşitli maçlarda oynayabilmek, işte bir kupa maçında oynadı, ileride de oynayacaktır diye düşünüyorum yine çeşitli maçlarda.
Tabii. Premier Lig e, etiketini taktı sonuçta üzerine.
E, yolu açık olsun.
Devam edelim.
Chelsea Crystal Palace karşısında geri dönüşe imza attı. Eski Crystal Palace'ı Gallagher e, maçın yıldızı oldu.
Yani Palace öne geçti ama bu maç e, Chelsea hakkını vermek lazım. Bence Chelsea genel olarak e, maçın hakimiydi ve ben e, yani bazı maçlar şunu hissettirir. Ya bu takım bu maçta döner.
Hı hı.
Bazı maçta da dersin ki e, yok abi yani hayatta e, şey olmaz.
Mümkün değil.
E, yani çok zor, mucize olması lazım gibi. E, ben Chelsea'nin maçı çevirebileceği hissiyatını alıyordum oynadığı oyundan ve e, Conor Gallagher e, zaten yani sadece bu maçla sınırlamamak lazım.
Evet.
E, şimdi şöyle bir e, transfer penceresi. Geçen sezon devre arası Enzo Fernandez'i alıyorsunuz. Bu sene Moises Caicedo'yu alıyorsunuz. Üstüne Romeo Lavia'yı alıyorsunuz. Orta sahada inanılmaz oyuncuların olduğu bir takımda kendini takımın düzenli oyuncusu haline getirmeyi başardı.
Getirdi.
Tabii oradaki sakatlıklar da biraz e, özellikle Lavia hiç e, giremedi bu sezon neredeyse rotasyona.
Yardım etti ama. Hı hı.
Yardım etti ama bence Conor Gallagher e, kusursuz bir e, sezon oynuyor. Çok çok iyi bir sezon oynuyor. E, bu maçta sınırlamamak lazım. E, Palace da biraz e, dağınık bir takım.
Hı hı.
Chelsea onun da e, ekmeğini yedi.
Devam edelim. Evet, Iraola'nın açıklamaları var Enes'le alakalı. Potansiyeli çok yüksek olan iyi bir oyuncu, henüz takıma yeni katılmasına rağmen alışma dönemini çok rahat geçirdi. Ligin temposuna alıştıkça daha da çok süre alacağından emin olabilirsiniz diyor.
E, burada kilit cümle ligin temposuna alışmak. Çünkü e, ben bunu çok gördüm, çok yaşadım.
Evet.
E, yani hiç La Liga'dan Premier Lig'e transfer olmadım. Çok gördüm, <laughs> çok yaşadım derken şöyle e, spiker olarak transfer oldum.
<laughs>
Yani ikisini de e, ikisini de çok anlattım.
Evet, çok anlattın.
Spiker olarak bile fark ediyorsunuz.
Anlatıyorsun.
Yani ben çok Premier Lig maçının devre arasına bir su falan aynen.
Tempoyu değil mi? Bana su getirin falan. <laughs> Değil mi?
E, La Liga öyle değil. E, şimdi burada hiç şey yapmayacağım. Ben bunu hep şöyle bir anıyla da anlatırım. Belki daha önce burada da anlattıysam. E, Koke Chelsea'ye e, Saul, Saul, Koke değil pardon.
Hı hı.
Atletico Madrid e, sezon başında e, Saul'ü Chelsea'ye kiraladı. E, bundan üç ya da dört sezon önce bizim anlattığımız bir dönem.
Hı hı.
Saul de yani Atletico Madrid'in ilk on bir oyuncusu.
Tabii.
E, şey e, yani hem Şampiyonlar Ligi'nde hem işte Atletico Madrid gibi İspanya'nın en iyi üç takımından birinde düzenli oynayan, o tempoyu, o e, şeyi bilen bir oyuncu ve yaşı da o dönemde yirmi beş yirmi altı muhtemelen.
İlk Chelsea maçını anlatıyorum ben. Galiba Tuchel'in çalıştırdığı dönem. İlk on bir çıktı. yirmi yirmi beşinci dakikada e, şöyle bir kendini çime bırakıp soluklandı. E, ya Emre ile anlatıyorduk galiba maçı. E, biz hissettik adamın e, şeyini. kırk kırk ikinci dakikada kusacak gibi oldu ve e, devre arasında çıkardı Tuchel.
Ha, bayağı.
İkinci yarıya çıkamadı. E, bir hafta önce La Liga'da oynuyordu. <laughs> İşte e, düzenli on bir oynuyordu ama mesela Ozan Tufan da bunu söylemişti.
Düzenli on bir oynuyordu bir de yani. Evet.
E, bir e, evet e, yani gerçekten ışık hızıyla oynanıyor.
Nefes almak için taç atıyorum. <laughs>
Yani bunu e, bazen ya abi siz Premier Lig'i çok seviyorsunuz, çok abartıyorsunuz. Yok, Premier Lig de benim babamın ligi değil.
Gilli git.
Ondan sonra aynen.
Olsaydı iyi olurmuş biliyor musun?
Hatta ben e, bir Real Madrid sempatizanı olarak La Liga'yı da e, seven, hatta işte yani sevdiğim takım e, La Liga'da oynayan bir e, biriyim ama anlatırken çok net hissediyorsun.
<laughs> Tabii.
Yani bunu her spikere söyle, hemen söyler.
Değil mi? Çok belli oluyor.
Yani La Liga maçında oraya at, buraya. Ya gözünü bile beş saniye ekrandan ayırabilirsin yani ondan sonra çevirdiğinde kafanı çok ekstrem bir farklılık gör.
Hı hı.
Premier Lig'de mümkün değil. Yani şöyle dikkatim bir dağılsın, şunu şuraya koyayım. Ay telefonum mu yandı, telefonun ışığı mı yandı falan filan.
Ay bir su alayım falan. Hop gitti.
Kaçır, kaçırırsın direkt böyle.
Altay da dedi biliyor musun? Şey dedi yani ben kenarda otururken böyle böyle izliyorum dedi yani. İnanılmaz bir tempo.
İnanılmaz bir tempo var. O yüzden e, Andoni Iraola'nın dediği şeyi anlıyorum. Ben e, bizzat hem maç anlatırken şey yaptım hem işte o Saul örneği, başka örneklerde Timo Werner dedi aynısını.
Doğru.
Timo Werner Leipzig'ten Chelsea'ye ilk geldiğinde baba siz ne yapıyorsunuz burada falan tarzı bir açıklama yaptı. Bu ne dedi ya? O da Almanya Bundesliga ki bak Bundesliga Premier Lig'den sonraki en tempolu ikinci lig.
Hızlıdır da. Evet.
La Liga'dan falan da tempolu lig.
Ki Leipzig'de tempolu oynayan bir takımda o dönem.
Aynen.
Timo Werner'in oynadığı dönem özellikle.
O, o, ona rağmen Timo Werner bile dedi ya burada ne oluyor falan dedi. Ee, Enes'in e, bu adaptasyonu sağlayacağını düşünüyorum ben de bir süre sonra.
O zaman aktık gittik.
Bitirdik mi? Müthiş bir program bu ya. Müthiş.
Vallahi öyle.
Semih Yurgan'ın şeyi bu. Ee, Masterpiece.
Masterpiece.
Vallahi adıma aklıma gelmedi.
<laughs>
Başyapıtı diyeceğim. Başyapıtı. Vallahi billahi.
Başyapıtı bu haftalıkta kapatıyoruz efendim.
C V'ne koyabilirsin seni bu programı.
Haftaya yine karşınızda olacağız. Hoşçakalın.